Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Erzincan'da 20 Mart itibariyle öyle kar yağdı ki okullar 2 gün tatil edildi. Okulların tatil edilmesiyle beraber evde Elif ve Görkiş baş başa kaldık. Size bu baş başa kalış sürecinde neler yaşadık öncelikle onu göstermek istiyorum ve yine güzel 2 tane tarif vereceğim. Elif kendini odasına kilitledi. Görkem'den bağımsız bir hayat istediğini, ayrı eve çıkmak istediğini söyledi. Görkem ortalığı berbat etti. Hamile kardeşim için battaniye örüyordum. O sırada böyle çeşit çeşit ipler almıştım. Bir ara da sürekli battaniye örerdim. Her yeni doğuran arkadaşıma battaniye hediye götürürdüm. İpleri dağıtmış, bilgisayarın üzerine çıkmış. Bazen gerçekten de düşünüyorum, çocuklar imtihan sebebi, gerçekten de imtihan sebebi. Şu kadar tatlı ve şirin olmasalar hiç çekilir çile değiller. Neyse, ortalığı toparladım. Görkiş'le biraz mücadele verdim. Çamaşır atmıştım makineye. Benim bir normal influencerlar gibi kurutma makinem olmadığı için onu astım. Bu arada muhteşem bir kar manzarası vardı arka bahçemizde. Yeğenim ve arkadaşı kardan kale yapacaklar. Onun için cephanelik biriktiriyorlar. Çok güzel bir kale yapmışlardı geçen kar yağdığında. İnşallah yine öyle bir şey yaparlar. Kar o kadar güzel yağmış, ağaçlarda böyle kartpostal etkisi yapmıştı ki onu çekeyim derken, siz onu göstermek isterken kuşları yakaladım. Kuşlar böyle yüksek dallara çıkıyorlar. Böyle zamanlarda hep işte kuşlar, hayvanlar nasıl acaba yemeklerini yiyorlar, bulabiliyorlar mı bir şey diye düşünürüm. Onunla da ilgili bir şey yapacağım. Biraz sonra size göstereceğim. Zaman epey ilerledi. O yüzden iftar hazırlıklarına geçmek istiyorum. Görkiş'le oynadım. İşte beraber yattık, televizyon izledik, oyuncaklarla oynadık falan filan derken artık iftar hazırlıklarına geçeceğim. Çok kolay bir menü belirledim. Öncelikle Ramazan hazırlıkları sırasında yapıp buzluğa attığım biber dolmasını çıkaracağım. Elif'in en sevdiği şeyleri yapmak istiyorum bugün oruç. O yüzden menüyü onun zevkine göre belirledim. O bir şeyler izliyordu internette. Ben de doldurup buzluğa attığım biber dolmasını çıkardım. Değişik bir mercimek çorbası tarifi vereceğim. Onun için kemik suyunu çıkardım açılsın hafif diye. Bu arada Görkiş yine ortalığı berbat etmişti. Ortalığı toplasam mı falan filan diye düşünürken kuşlar yine aklıma geldi. Şöyle size hem kar manzarasını hem de o kuşları şöyle yakından göstermek istedim. Her zaman onlar için böyle dışarıya bazen ekmek bırakırım ben. Yani dışarıya dediğim evin içinde poşete koymadan lavabonun üzerinde Ekmek bırakır. Onu kuruturum ve penceremin önüne kırar, ufalar koyarım şu şekilde kuşlar yiyebilsin diye. O yüzden benim penceremin önü asla tertemiz değildir. Her zaman böyle kırıntılar vardır. Ama her zaman da misafirlerim vardır. Gelirler bu ekmekten, işte artık pirinç pilav olur, bulgur pilav olur, artan ne varsa onları da korum. Yerler. Hatta bazen bizden korkuyorlar, perdeden görünüyor demek ki içerisi hareketlerimiz. O tarafın güneşliğini çekerim ki rahat yiyebilsinler. Yine Görküş'ü uyuttum. Görküş'ü uyutmuşken de hemen şeye başlamak istiyorum. Yemeklerime başlamak istiyorum. Bu arada bu kitabı da bitirmek üzereyim. Çok güzel bir kitap. Gerçekten de biraz aslında sıkıcı tarafları var. Dönemi uzun uzun anlatıyor. Ama ders alınacak, tarihe dair bilgi alınabilecek kitaplardan bir tanesi. Öncelikle çorba ile başlayacağım. Onun için düdüklümü çıkartıyorum. Sıradan mercimek çorbalarından biraz farklı bir tarif vereceğim. Bunu daha önce de vermiştim. Gün hazırlıklarımda biliyorsunuz Erzincan'da bir gelenek var. Önden bir çorba içilir. Bu da yine o gün hazırlıklarımdan birinde verdiğim tariflerden bir tanesi. Mercimek çorbası yapacağız ama mercimek çorbamızı bulgurlu, ince bulgurla yapacağız. İnanılmaz güzel olacak bir çorba. Hem mercimeğin o kremamsı lezzeti hem bulgurun vitaminiyle böyle bereketli güzel bir çorba olacak. Bunun için bir çay bardağı mercimek aldım. Onu yıkayacağım ve bir kahve fincanı da bulgur aldım. İnce bulgur ya da kalın bulgur, hangisini arzu ederseniz. İnce bulgurla daha güzel oluyor ama benim evde ince bulgur yoktu. O yüzden ben bu sefer kalın bulgur kullandım. Kalın bulgur kullanacağız. Öncelikle mercimeklerimizi bir güzel yıkıyoruz. O sarımtırak suyunun akmasını istiyoruz. O süzerken kenarda biz çorbamızın başlangıç kısımlarını yapacağız. Bu arada ben bulguru yıkamıyorum. Birçok insan bulguru yıkadığını söylüyor ama bulgurun yıkanması gerektiğini de düşünmüyorum. Tencereme bolca tereyağını koydum. Bir tane soğanı şerit şeklinde doğradım. Soğan kavuruyorum. Bu aşamada sarımsak da katabilirsiniz. Ben evde yoktu. Sarımsak da çok güzel olur. Soğan da kavrulduktan sonra salçasını ilave ediyorum. Salçasını kavurmayı unutmayın. Çünkü kavrulmuş salça her zaman lezzeti arttırır. O çiğ domates kokusu gider. Kavrulan salça yemekte lezzet demektir. Unutmayın bunu. Salçayı da kavurduktan sonra mercimeğimi ve bulgurumu ilave edip şöyle bir güzel kavuracağım ve üzerine et suyunu ya da normal su, kemik suyu ne isterseniz ekleyeceğiz ve pişireceğiz. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir çorba tarifi fakat lezzeti çok farklı. Bulgur ne alaka demeyin. Ben de ilk yediğimde şöyle dedim.
Bu çorba mercimek çorbası gibi ama değil. Ne var bu çorbanın içerisinde? Meğersem o lezzeti katan bulgurmuş. Yine mercimek çorbalarında bir lezzet sırrı olarak kullanılmış limon, yani sıkılmış limonu bütün olarak içerisine atıyorum. Bu da benim kendi öz Nurşen teyzemden öğrendiğim bir taktik. Hem C vitamini veriyor hem güzel bir ekşilik veriyor. Blender'dan geçirmeden önce onu çıkartıyoruz. Böylece limonun kabuğunun o acılığı geçmemiş oluyor ama bütün limon suyu ve limon lifleri çorbamızın içinde oluyor. Böyle düşünebilirsiniz. Fişlerde 5 dakika maksimum yeterli olacaktır. Onu pişmeye bıraktım. Ben de hemen dolmamı yapmak istiyorum. Dolma yaparken dondurulmuş dolmayı nasıl yapıyorum? Tencerenin dibine tereyağı ya da zeytinyağı hangisini kullanıyorsanız salça ve suyu ekliyorum. Onu bir güzel tereyağı salça böyle eriyip suyla karışana kadar pişiriyorum. Sonra üzerine dolmaları koyuyorum. Bu kadar basit dondurulmuş şeyler yapmak. İsterseniz açılmış olabilir, isterseniz de daha buzdolabından, buzluktan çıkartır çıkartmaz kullanabilirsiniz. Herhangi bir ayrım yok. İkisi de güzel pişiyor. Bu arada dolmalık malzeme, yani dolmanın içini nasıl doldurdun derseniz kıyma, pirinç, soğan rendesi, biraz maydanoz ilave ettim, çok az. Baharat, kimyon, tuz, karabiber, kırmızı toz biber ilave ettim. Biraz nar ekşisi ilave ediyorum ben. Domates sosu da ekliyorum daha böyle ekşimtırak olsun diye. Biberlerin içerisini doldurdum. Üzerine de çeri domatesten bu şekilde kapak yaptım ve buzluğa attım direkt. Böyle günlerde ben aslında işten gelir hızlıca yaparım günü olarak planlamıştım ama bugün de rahatım o kadar yerindeydi ki hızlıca olsun istedim. Bu sefer de fırında pişireceğim. Fırında biber dolması çok daha güzel oluyor. Çünkü o biberin insanın ağzına gelen kabukları suda haşlandığı zaman daha böyle belirgin oluyor. Ama fırında piştiği zaman o kabuk tatları gidebiliyor. Fırında eridiği için. Şimdi biber dolmam da fırında pişerken ben hızlı bir şekilde ekşi mayamı beslemek istiyorum. Birçok videomda da görmüşsünüzdür. Haftada 2 kere mutlaka mayamı beslerim. Mayamın adı Bereket ve her mayaya da bir isim verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o canlı bir organizma. 50 gram mayaya 100 gram tam buğday unu ve 100 gram su ilave edip karıştırıyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Ekmek yapacağım zamanlarda bir günde 2 kere besleyip mayamı güçlendirip ekmeğimi yapıyorum. Böylece ekmeğim çok daha güzel kabarıyor. Ama ekmek yapmayacaksam bile, bu benim rutinlerimden biri, mutlaka haftada 2 kere mayamı besliyorum.
Ekmek yapmak hem çok çok zevkli gerçekten de hem de meşakkatli bir iş, disiplin de gerektiren bir iş. Ben işte neredeyse 5 yıldır falan bereketimle beraber yaşıyorum mayamla. Her zaman beslerim, her zaman da ekmek yapmaya gayret ederim. Oğluş uyandı, kalkmış hemen masasına oturmuş. Bir tane de şeker bulmuş, onu yemek istiyor. Erzincan'a kar çok yakışıyor gerçekten de. Bir sonbaharı, bir de kışın kar yağdığı zaman Erzincan'ı çok seviyorum. Paralel evrendeki oda ve ev toplama sanatıyla hemen Görkiş'in yatak dağınıklığını da topladım. Bu arada iftara da pek bir şey kalmadı. Bir an önce hem yemeğimi çıkartmak hem de işte çorbamın son kısmını halledip size sunum şeklinde de göstermek istiyorum. Bu arada kafamda şöyle bir plan var. Sizce nasıl olur? Bana yorumlarda söylerseniz sevinirim. Mesela ben farklı birkaç tane mercimek çorbası tarifi biliyorum. Sıradan mercimek çorbalarının dışında. Bunları bir araya getirip hepsinin aslında ayrı ayrı tarifini verdim ama tek seferde bir videoda, kısa bir video, böyle 5-6 dakikalık bir video içerisinde 3-4 çeşit mercimek çorbası, değişik mercimek çorbası tarifi versem işinize yarar mı? Ne dersiniz? Böyle mesela bu tarz çorbaları bir arada verebilirim mesela. İşte atıyorum 5 çeşit yoğurtlu çorba tarifi. Aslında her vlogumda hep farklı çorba tarifleri veriyorum ama elinizin altında da böyle yoğurtlu çorba yapmak istediğiniz zaman bu şekil bir video olabilir gibi düşündüm. Eğer işinize yararsa bana dönüş yaparsanız sevinirim. Videoları kolayca editler ve hemen size böyle de bir video hazırlamış olurum. Mercimek çorbamı yaparken içerisinde o attığımız limonu çıkardık. Limonu çıkardıktan sonra da blenderdan geçirdik. Şöyle kremamsı, hem tadı hem görüntüsü olan şahane bir mercimek çorbası oldu. Üzerine de tereyağında toz kırmızı biber yaktım ve üzerine servis ediyorum. İsterseniz limon sıkın, isterseniz sıkmayın. Çünkü zaten çorbamız içinde limonla piştiği için ekşimtırak bir çorba olacak. Ama tabii ki mercimek çorbasının şanındandır. Bol limonla muhteşem bir çorba. Bir kere mercimek çorbası yapacağınızda içerisine bu bulguru ilave edin ve ne demek istediğimi görün. Gerçekten beğeneceğinizi düşünüyorum. Dolmam da fırında pişti. Bir pişmenin bir aşamasında üzerini açtım ki biraz da böyle üzerin kabuk bağlasın, sıcaklığı üzeri de pişsin istedim dolmaların. Dolmalarımızı da çıkardık. Şimdi dolma servisini de göstermek istiyorum. Bu yine servis Elif'in sevdiği usulde. Yemek tabağının altına iyice özelediğim yoğurdu koyuyorum. Üzerine de Biber dolmasını ve biber dolmasının suyundan ilave ediyorum. Böylece yoğurtlu, hem etli hem yoğurtlu güzel bir dolma sunumu olmuş oluyor. Şimdi dolmam da tamam olduğuna göre size şöyle fırında içinin nasıl piştiğini de göstermek istiyorum. İçi de gayet güzel pişiyor. Lokum gibi kıvamda biber dolması da şu anda hazır. Hızlı bir şekilde sofrayı ayarlayacağım. Sadece Elif ve ben varız bugün. İkimize özel bir sofra olacak. İftara yakın saatlerde kar iyice hızlandı Erzincan'da. Muhtemelen yarın da tatil olacak okul, onu gösteriyor. Güzel de tutuyor böyle dolu dolu, yani iri iri taneli yağıyor kar. Arka bahçemde kar manzarasıyla iftarı bekledim. Hemencecik kızımla bana göre soframızı da hazırladım. Salata yok, iftariyelik yok, meze yok. Minimal bir masa oldu. Çünkü Elif öyle şeyleri çok sevmiyor. İnsanın yanındaki de yemeyince kendisinin de yiyesi gelmiyor. Zaten çorbadan sonra işte dolmayı hemen ekmekle yer doyarız diye düşündüm. Ve kızımla beraber baş başa iftarımızı açıyoruz. Bu bizim tabii ki ilk baş başa iftarımız değil. Elif geçen senelerde de oruç tutmaya başlamıştı ama bu sene artık neredeyse tamamına yakın tuttu. Sadece böyle sahura kalkamadığı bir iki gün de tutma, okulda zorlanırsın dediğim için tutmadı. İftardan sonra da kızımla beraber baş başa belgesel izlemek istiyoruz. Eğer Görkiş izin verirse film izlemek istiyoruz. Hemen kızıma çay koyduruyorum. 12 yaşında artık evde böyle ufak tefek işleri ona yaptırmak istiyorum. Hem alışsın hem de böyle boş kalıp da televizyona, tablete, telefona iyice sarmasın diye. O yüzden evdeki böyle müsait olduğumuz zamanlarda, onun nazını eyleyebildiğim zamanlarda evdeki ufak tefek işleri ona yaptırıyorum. Mesela çayı koydurdum. Sonra bulaşıkları ben yıkayacağım ama en azından dedim ki ben bulaşık yıkarken sen de düdüklüdeki kalan çorbayı küçük bir tencereye boşalt. Oraya da biraz damlamıştı, onu kendi silmek istedi. Çay demleme işini de artık ona bırakıyorum. Çoğu kez çayları Elif demliyor. Biz genelde ana kız baş başa olduğumuz zaman aslında tek demlik çay bize yetiyor ama bugün keyif gecesi ilan ettiğimiz için çift demlikle uzun uzun böyle çay içeceğimiz bir akşam planlıyoruz. İnşallah Görkiş izin verirse baş başa kalmamıza. Çayı da Elif'e demletiyorum. Ardından pidede her zaman susamları döküldüğü için süpürülmesi gerekiyor mutfağın mutlaka. Yoksa çok kötü oluyor, evin her tarafına dağılıyor. Süpürme işini de kızıma yaptırıyorum. O güzel ellerine sağlık yavrumun. Süpürme işini de yapıyor. Artık baş başa geçireceğimiz geceye geçeceğiz güya. Ama işler değişiyor. Elif ben diyor kendi kafama göre takılacağım ben diyor.
İstediğim reelsleri izlemek istiyorum. Böyle rahat ederim. Görkiş kendi oyuncaklarına, ben de kendi kitabıma dönüyorum. Sonra ikisine de tahammül edemiyorum. İkisini de erkenden yatırıp çayı tek başıma istediğim bir şeyi izleyerek veyahut hiçbir şey izlemeden bazen de gökyüzünü, bulutları izleyerek geçirmek istiyorum. Böyle bir vlog, böyle bir gün geçirdim. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu tarz vlogları sevdiğinizi biliyorum. Bunlardan yine fırsat buldukça bol bol çekeceğim. Şu çorba işini düşünün ve bana dönüş yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.